Evet canlar, gelelim eşeyli üremeye. Eşeyli üreme mayoz sonucunda oluşan dişi ve erkek hücreme hücrelerinin birleşip yeni bir canlı oluşturması olayıdır. Yani eşey dişi ve erkek bireyin hücrelerinin birleşmesi olayıdır. Yani farklı bir cinsiyet ihtiyacımız var burada. E, mitozda neydi? Ata birey vardı. Ata birey bölünüp e, iki tane birbirine aynısı oluşuyordu. Ama bu eşeyli üremede mantık şu. Hem dişi olacak hem erkek olacak. Onların hücreleri birleşecek. Temeli mayoz bölünme ve döllenme var. Kalıtsal çeşitlilik var. Neden çeşitlilik var? Şöyle düşünün. E, yeryüzünde hangi erkeğin sperminin hangi dişinin yumurtasıyla birleşeceği belirsiz aslında, değil mi? Kiminle evleneceğiniz ya da kiminle dölleneceğiniz belli mi? Değil. O yüzden döllenme olayımız bizim çeşitlilik sağlayacak. Çünkü bir sperm kavramımız var, bir de yumurta kavramımız var. Bunlar döllenecekler ve çeşitliliğe sebep olacak. Oluşan bireyler ise birbirinden ve ata bireyden farklı özellik taşıyacak. Ki zaten bakın eşeyli üremede mantık şu. Bir birey düşünün. Biz de eşeyli üreme sonucu oluştuk ya. Kendinizi düşünün abi. Sen annene de babana da yüzde yüz akraba değilsin. yüzde elli birinin akrabasısın, yüzde elli de birinin akrabasısın. O yüzden buradaki olay bakın hem oluşan canlılar, yani kardeşin de senin aslında yüzde yüz akraban değil. Ki zaten ama kardeşin anne babandan daha yakın, e, yakın akrabandır. Ki burada da bakın kardeşinde de yüzde yüz değilsin ya, çünkü çeşitlilik var. Farklı sperm var, farklı yumurta var. Ki ata bireylerde de farklısın sen ata bireylerinden. O yüzden burada kocaman bir çeşitlilik olayı var aslında eşeyli üremenin mantığında. Ee, değişen çevre koşullarından eşey üremeye göre gençler türün uyum yeteneği daha yüksektir. Ki zaten biz ne demiştik mitozda? Sabit çevre koşulu vardı ama burada ise mayozda ise değişen çevre koşulu olacak. Çevre koşulu değişecek. Ben değişik uyum yeteneği, yani değişen çevreye daha iyi uyum sağlayacağım. Evrimsel sürece katkı sağlar. Yani çeşitlilik var çünkü. Doğal seleksiyon, işte varyasyonlar e, ya da mutasyonlar falan da çeşitliliğe sebep olur bu arada. E, yani evrime katkı sağlayacak eşeyli üreme. E, yumurta ana hücresinden gençler mayoz sonucu e, yumurta oluşurken sperm ana hücresinden de mayoz sonucunda sperm hücresi oluşacak. Yumurta ve sperm birleşince de döllenme diyeceğiz zaten biz buna. Döllenme sonucu iki N kromozomlu hücreye biz zigot ismini vereceğiz, tamam mı? E, sperm ve yumurta N N'di. iki N birleşti. E, iki tane ayrı N birleşti bu arada iki N oldu. Şimdi bakın sperm ana hücresi iki N. Tamam mı? Mayoz geçirmiş sperm oldu. Yumurta ana hücresi de iki N. Mayoz geçirdi. Yumurta hücresi oldu. Bunlar döllendiler abi. N N ne oldu? iki N oldu. Ee, bunlar mitoz geçirerek, yani anne vücudunda veya dişi dışarıda, hani iç döllenme dış gelişme muhabbeti vardı hatırlayın hayvanlar aleminde.
Sonrasında mitozlar geçirecek. Ne olacak? Mitozlar geçirecek sürekli. Bir birey oluşturacak. Eşeyli üremede gençler gamet oluşumu sırasında mayoz bölünme ile kromozom sayısı ne oluyor? Yarıya iniyor. Döllenme ile de tekrardan iki katına çıkıyor. Hatırlayın, e, kromozom sayısını çözmüştük ya, anlatmıştım. Önce kromozom sayısı yarıya düşecek. Sonra sabit döllendi. Tekrardan eski hale gelecek. Böylece de zaten tür içi kromozom sayısı korunmuş olacak. Gelelim oogenez. Oogenez yumurta oluşumu demek, tamam. Şimdi bizim yumurtamızın, yumurtamızın, yumurtalıklarımızın anası yumurtanın hücresi. Bunun adı oogonium'dur. Bizim oogoniumun canı sıkılmış, mitoz geçirmiş, tamam mı? Mitoz sonucunda birbirine aynısı iki hücre oluştu. Biz buna birincil oosit diyeceğiz. Sonra birincil oosit dediğimiz hücremiz mayoz bire katılıyor, tamam mı? Şu, e, bu kayboldu. Onluk bir işimiz yok. Birincil oositimiz önce mayoz bir oluştu. Mayoz birden oldu? Kromozom yarıya düştü. İkincil oosit oldu bak. Sonra kutup hücresi oldu birisi. Sonra mayoz iki sonucunda da dört hücre oluşmadı mı abi? Oldu. Bak buradaki üç tanesi kutup hücresidir. Bunlar eridi, kayboldu. Hop yoklar. Bir tanesi kocaman. Bak büyük diğerlerinden. Bunun adı ootit. Mayoz iki sonucunda. Ootit farklılaşmayla ovumu oluşturacak. Yani yumurtayı oluşturacak. İşte biz bu yumurtadan oluşacağız, tamam mı? Bizim mitokondrilerimiz bunun içerisinde. Yani zaten biz mitokondrimizi annemizden alıyorduk. Bunu öğrenmiştik hatırlarsak. O yüzden e, yumurta oldu bakın kocaman. Bak hemen başa dönüyorum. Oogonium, birinci oosit, ikinci oosit, ootit, sonra ovum yani yumurta. Memelilerdeki yumurta oluşum olayına gençler oogenez adı verilir. Mayoz sonucunda oluşan ootit, ootitlerimiz olgunlaşarak yumurtayı oluşturacaklar. Oluşan hücremiz, üç tane hücremiz, üç, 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 üç oldu resmen. üç tane hücremiz <laughs> gençler e, kutup hücresi olarak adlandırılıyor. Eriyip kayboluyorlar. Bunların miktarları azdır, sitoplazma miktarı ve döllenmeye katılmıyorlar. Zaten kayboluyorlar. Şimdi yumurtanın içeriğinde neler var? Bol sitoplazma var abi. Yani evinizdeki yumurtayı düşünün. Ya tavuk yumurtası kırıyoruz ya, pırt pırt yiyoruz. Tıkır tıkır. İçerisinde ne var? Tavuk e, yumurtluyor. Bol sitoplazma zaten o büyüyünce civciv olacaktı üstünde otursaydı, almasaydık eğer e, tavuğun altından yumurtasını besin olarak. E, neyse gelelim biz e, konumuza. Yumurta bol sitoplazmalı, hareketsizdir gençler. E, sentrozom içermez. Çünkü burada artık bölünmüyor. Oluşan hücrelerden bir tanesi döllenme yeteneğini e, vardır dedik. Üç tanesi de kutup hücresi oluyordu. Bak dört hücre oluştu ya e, yumurta oluşumundan, yani dişilerde. Üç tanesi kayboluyor abi. Bir tanesi yumurtayı oluşturuyor.
Şimdi geldim spermatogenez. Bu da spermin anası, erkeklerin anası. Ee, sperm hücresi oluşacağız burada spermatogenez olayında. Spermatogonium da erkeğin anasının adı, tamam mı? Spermatogenez sperm oluşturmak demek. İki en kromozom bir erkek hücremizin sperm anası var. Mitoz geçirdi. Yine iki hücre oluştu. Bakın bir ismi birincil spermatosit. Mayoz bir geçiriyor. Mayoz bir sonucunda iki hücre oluşur. Kromozom sayısı yarıya düşer. İkincil spermatositler oluşacak. Sonra mayoz iki geçiriyoruz. Mayoz iki sonucunda ne oluyordu zaten? dört tane hücremiz oluşuyordu. Bunun ismi spermatitler. Spermatit farklılaşarak gençler sperm oluşturuyor. Bak sperm. Ki zaten sperm de epididymis'te e, farklılaşıyordu hatırlayın. Hareket yeteneği kazanıyordu. E, yani döllenmeyi yeteneğini kazanıyor. Memelilerde sperm oluşumunda gençler spermatogenez denir. Mayoz bölünme sonucunda spermatitler hareketsizdir. Şurası yani. E, döllenme yetenekleri yok. Ne zamanki farklılaşacaklar, yani spermatitler farklılaşıyor. Kuyruk oluşacaklar. Döllenme yeteneği kazanıyorlar. Şimdi spermin özelliklerine ona bakalım. Az sitoplazmalı, hareketlidirler abi. Vıcır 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 bir sürüdür. Çok hızlı hareket ederler. Çünkü zaten bunların kamçıları var. Şurada da mitokondri var. Enerji santrali. Oh mis. Orada hemen hızlı hızlı hareket et. Baş, boyun, kuyruklardan oluşacak gençler. Oluşan dört hücrede döllenme yeteneği vardır. Ama yumurtada nasıldı? Üç tanesinin yoktu, eriyip kayboldular. Bir tanesinin vardı. E, yumurta hareketsizdi. Sperm hareketli demiştik. E, spermde de zaten kuyruk hareketli bakın. E, burada mitokondrisi vardı. Kendi enerjisini sağlıyordu zaten. Ama yumurtayı dölleyen kısım bakın sadece şurası. Baş kısım yumurtaya girer. Akrozom dediğimiz kısım var zaten, eritici. Yumurtanın zarını eritti. Fertizilin dediğimiz bir salgı var. Yumurtada spermi kendine çekti. Eritti, içeri girdi. Bak içeri giren baş kısmı. Kuyruk girmez. O yüzden biz hepimiz mitokondrimizi annemizden alırız. E, sperm ise kendi mitokondrisini vızır vızır gezmekte kullandı. Şuradakini. E, yani hareketli kullanıyor aslında onu. Kamçıdan işte kamçının hareketini falan sağlıyor. Ya da e, yumurtaya koşmaya yarıyor orası. E, sonra yumurtaya girdikten sonra zaten şurası hop kayboluyor. Sadece şurası yumurtanın içerisine girer. Bunu da bilelim. Çiçekli bitkilerde gençler eşeyli üreme olayımız var. Çiçekli bitkilerde eşeyli üreme organımız çiçektir zaten. E, çiçeğe baktığımız zaman bakın şöyle çok güzel bir çiçeğimiz var. Kırmızı kırmızı. Erkek üreme organımız şu. Şu da dişi üreme organımız, tamam mı? Şurası. Ee, ki bakın dişi üreme organında e, ovaryum dediğimiz yumurtalığında mayoz bölünme görülüyor. Şuralar ovaryum bakın yumurtalıklar diye geçer. Ya da yumurta hücresi diye. Erkek üreme organında da e, anterlerinde başçada yani mayoz bölünmeyle polenler oluşacak. E, bu erkek üreme organındaki polenler e, taşınarak dişi üreme sistemine gelip şuraya yani tozlaşarak e, döllenmeyi sağlayacak. Hatta bakın burada size kısaca erkek ve dişinin üreme sistemlerini de anlatayım. Şimdi bakın bu erkeğimizin E, stamen dediğimiz kısmı, yani sapçık kısmı. Sonra başçık kısmı var şu şekilde. Bak bunun ismi de başçık. Her birine anter ismi verilir. Bir tanesi bak iki tanesi anter pardon. İki tanesi e, anter, bir tanesi teka. Tekaların içerisinde şu şekilde polenler var. Bu polenler tozlaşarak böce-, böceklerle işte rüzgarla bilmem neyle gelecek şuraya oturacak. Bu da dişi üreme sistemi. Şimdi geldim dişi üreme sistemimizi anlatayım size. Şöyle bir vazomuz var. Burası ovaryum e, ve yumurtalık diye de adlandırılır. Şurası e, stilus, dişicik borusu. Şurası stigma, dişicik tepesi. Hani e, anterlerde polenler vardı ya, bu, bu arada polen şu şekilde. Şöyle tırtıklı bir yapısı var. Geldi kondu buraya hop. Bu birisi vejetatif çekirdek, birisi generatif çekirdek. E, vejetatif çekirdeğimiz gençler tüp oluşturacak. Şöyle mikropil dediğimiz bir açıklık var. Yumurtaya giren bir açıklık spermin girmesini sağlıyor. Generatif çekirdek de gelirken burada iki tane e, sperm oluşacak. E, birisi yumurtayı dölleyecek, yani embriyoyu. E, bir diğeri de besi doku oluşturacak. Yani burada iki tane döllenme gözlenecek. Bunu da zaten bitkiler kısmında ayrıntılı göreceğiz. Ama burada yani hani bu vece-, şeyler var ya, vejeteryanlar, e, et yemeyenler. Hani aramızda da vardır illaki ama yani şöyle düşünün. Bak bu bir fasulye çiziyorum şu an bunu anlatırken. Fasulyenin orta noktasında siyah bir nokta vardır. Bu bebek. Tamam mı? Bebek bildiğimiz embriyo. Şurası ise endosperm diye adlandırılır ya da besi doku. Bebeğin besini. E, orada da bebek yiyorsun. O zaman bitkisel katil oluyorsun. Yani hani ha ineği yemişsin, et, tavuk. Ha da ve bunu yemişsin, aynı mantık. Ya da mesela nohut. Şöyle al nohutun bebeği. Şu da nohutun bebeği, besini, besi doku. Ya da mercimek. Hepsinde aynı mantık gençler. O yüzden yani bitki de canlı. Hani illaki ses çıkartmasına gerek yok bence. Hayvan da canlı. Tabii ki sizin yine kendi bakış açınız bana söylemek düşer. Sağlıcakla kalın gençler. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım ve ayrım yapmayalım besinleri yerken de. Görüşmek dileğiyle, çünkü insanın her şeye ihtiyacı var. Bitkisel proteine de ihtiyacınız var. Hayvansal proteine de. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.